4. Sınıf Sosyal Bilgiler dersi bilinçli tüketicilikle ilgili soru çözümlerini birlikte yapmaya çalışalım. İlk sorumuz, bilinçli bir tüketici olarak yukarıdaki ürünlerden hangisini alırken garanti belgesinin olmasına dikkat etmeliyiz? Garanti belgesi teknolojik araçlarda olur. Yoğurt, süt ve ekmek teknolojik bir araç mıdır? Ama buradaki fön makinesi kullanımı olan, kullanım kılavuzu olan teknolojik bir araçtır. Dolayısıyla en az sana burada 2 yıl garanti belgesi vermesi gerekiyor. Doğru cevabım B seçeneği. Bir diğer sorumuz, bir gazete haberimiz var. Hangisine ulaşılamaz diyor gazete haberine göre Hasan Bey. Öncelikle açıklamaya bakalım. Bilinçli tüketici 8 yıl buzdolabı peşinde koştu diyor bize. 2005'te aldığı buzdolabının sık sık arızalanması üzerinde 8 yıl hukuk mücadelesi veren Hasan Kurnaz, 8. Tüketici Hakları Ödül Töreni'nde bilinçli tüketici ödülünü aldı. 8 yıl sonra, ilginç bir haber. Gazete haberine göre Hasan Bey ile ilgili hangisine ulaşılamaz diyor. Haklarını yasal yollarla aradığına, gidip orada 8 yıl süren hukuk mücadelesi diyorsa demek ki hukuka başvurmuşsa yasal yollarla aramıştır. Buna ben ulaşabiliyorum. Seçeneklerde 1 olmasın. D seçeneği gitti. Bilinçli bir tüketici olduğuna, eğer hakkını da arıyorsa kesinlikle bilinçli bir tüketicidir sevgili öğrencim. 1 ve 2'yi eledik, buna ulaşabiliyorum. Sık sık alışveriş yaptığıyla ilgili bir bilgimiz yok. Evet, buzdolabı almış da hani her zaman buzdolabı alıyor ya da buzdolabı alıyor, ertesi gün işte fön makinesi alıyor, çamaşır makinesi alıyor. Ne bileyim, böyle bir bilgi yok burada. Sadece 3. Doğru cevabım A seçeneğidir. Bir diğer sorum, Merve'nin konuşmasında boş bırakılan yere aşağıdakilerden hangisi yazılmalıdır diyor. Bilinçli bir tüketici olarak alışveriş yapmadan önce mutlaka ne yaparsın? İstek listesi. İstek mi, daha farklı bir şey mi? Market listesi, fiyat listesi, ihtiyaç listesi. Yani alışveriş yapmadan önce ihtiyacın neyse onu alacaksın. Benim şampuan ihtiyacım var, sabun ihtiyacım var, benim gıda ihtiyacım var, ekmek ihtiyacım var, yoğurt ihtiyacım var. Sen istek listesi denmez ona. İhtiyaç listesi denir. Fiyat listesi bu şöyle yaparsın. Gidersin markete bakarsın. Fiyat araştırması yaparsın. Fiyat listesinden ziyade. Fiyat araştırması başka marketlerle de yapıp karşılaştırabilirsin. Onu lütfen karıştırmayalım. Doğru cevabım A seçeneği, ihtiyaç listesi olması gerekiyor. Bir diğer sorumuz. Yukarıda belirtilen durumda hakkımızı kullanmak için alışveriş sırasında aşağıdakilerden hangisini yapmış olmalıyız diyor. Tüketici olarak aldığımız mallar bozuk veya hatalı çıktığında onları değiştirebilir ya da geri verebiliriz. Ama bunun için bir şartı var. Ürünün ağırlığına bakman değil. Ürün üretim tarihine bakma da değil.
Aldığın ürünün kutusunun rengine bakma. Mavi olsa ne olur, kırmızı olsa ne olur, beyaz olsa ne olur, sarı olsa ne olur sevgili öğrencim. Ama sen o ürüne ait fişi ya da faturayı alırsan istediğin gibi değiştirebilirsin. Tabii 5 yıl sonra değil, gerekli günleri var onun. O şekilde değiştirme yapabilirsin. Ve bir diğer sorumuz. Marketten dün aldığım süt bozuk çıktı. Şimdi ne yapmalıyım diyor. Sema Hanım bilinçli bir tüketici olarak aşağıdakilerden hangisini yaparsa doğru davranmış olur. Hatalı bir ürün var sende. Yani onu sen kullanırsan, atarsan, hakkını aramazsan paran boşa gider. Sen bilinçli bir tüketiciysen ne yapman gerekiyor diyor sana. Sütü çöpe atarsan olmaz. Paran yanar, paran gider. Yani paran gidiyor ama süt bile içemiyorsun. Olmaz bu sevgili öğrencim. Marketten yeni bir süt alacaksın. Yine paran gidiyor. Yani 10 liraya bir süt aldın. Onu atıyorsun, gidip bir daha 10 lira verip bir süt alıyorsun. Elinde bir süt var. Olmaz, bu da olmaz. Sütü kaynatarak yoğurt yapmalı. Eskiden aileler bunu yapardı. Ama şimdi öyle değil sevgili öğrencim. Gideceksin fişiyle birlikte, ben bu sütü buradan aldım ve ben bunu size iade etmek istiyorum. Çünkü ürününüz bozuk. Doğru cevap C seçeneği. Bir diğer sorumuz, bilinçli tüketiciler konserve ürünlerini alırken bu gibi davranışlardan hangilerini sergilemelidirler diyor bize. Cam kavanozlarda olanları tercih edersin. En azından içinde bakarsın. Yani gerekli kadar çeşit var mı vesaire tarzında. Cam daha iyidir her zaman. Artıyı ekledik. Kutusunda sızıntı ya da pas görürlerse almayacaksın. Pas var üzerinde, sızıntı. Yani o ufacık bir deliği bile olsa sevgili öğrenciler oradan hava alır. Hava alırsa da o konserve bozulur. Hiçbir işe yaramaz. Bunun olmamasına, pas görürse almamaya özen göstereceksin tabii ki. Bilinçli tüketici bunu yapar. 3 numara. Konserve kapaklarının şişkin olmamasına dikkat edeceksin. Şişkin demek ki içeride bir hava olmuş anlamına gelir sevgili öğrenci. Yani o artık biraz daha kalırsa zaten bir çıkartır, bir yerden bir patlak verir. Bunun da olmamasına dikkat eder bilinçli tüketici konserve alırken. Üçü de olacak. Doğru cevabım D seçeneğidir. Ve bir diğer sorumuz, buna göre Sedat Bey'in özellikleri arasında aşağıdakilerden hangisi yer almaz? Ben bilinçli bir tüketiciyim. Ürünü pahalı satılan yerden alır. Şimdi A ürünü var. B marketten gidip alıyorsun. C marketten gidip alıyorsun. B markette 12 lira, C markette 17 lira. Markalar aynı, miktar aynı, her şey aynı. Aynı zamanda üretilmişler. Son kullanma tarihleri geçmemiş ya da garanti belgeleri varsa dolmamış. Niye gidip pahalı olan yerden alacaksın ki? Bilinçli bir tüketici bunu yapamaz. Doğru cevabım A seçeneği. Bilinçli tüketici ürünlerin fiyat etiketlerini kontrol eder. Alışveriş sonrasında fişini, faturasını mutlaka yanına alır. Dayanıklı tüketim mallarının garanti belgesinin olmasına dikkat eder. Ama A seçeneğindekini yapamaz maalesef.
Ve bir diğer soru. Yukarıdaki kişilerden hangisinin davranışı aldığı ürün ile ilgili karşılaştığı sorunun çözümünde kolaylık sağlayacaktır? Bakalım bana. Ebru Hanım'ın aldığı elbiseyi yıkama talimatlarına uymadan yıkaması. Orada yazar şu derecede yıka der mesela. Pamuklular, günler vesaire diye. Şimdi sen bunu bu şekilde yıkarsan bu sorun çözümde kolaylık sağlamaz. Biri eledik derler yani, kullanım kılavuzuna dikkat et diye. 2 numara Hasan Bey'in aldığı çamaşır makinesinin garanti belgesinin bulunmaması. Garanti belgesi bulunmayan ürünü niye alıyorsun sen? Alman lazım garanti belgesini de 2 sene içerisinde eğer bir sorun olursa onu değiştirirsin ya da yedek parça tamiri yapasın. 2 numarayı da geçtim sevgili öğrencim. Bu da olmaz. Hasan Bey de olmuyor. Ebru da olmuyor. Ebru'yu sildik. Hasan'ı sildik. Sevgi Hanım'ın marketten aldığı sütün son tüketim tarihine bakmaması. Bu da olmaz sevgili öğrencim. Yani bu da bir kolaylık sağlamaz. 4 numaradayım. Ali Bey'in yeni aldığı bilgisayarın faturasını saklıyor. Ne olur ne olmaz diye saklıyor. En azından eğer bozulursa garanti belgesini götürerek faturasıyla birlikte değişme ya da yaptırma, onarım şikayetinde bulunabilirsin. Ali Bey'in yaptığı burada doğrudur. Cevabımız D seçeneği.